Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bir iki günümü anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum. Videoda işte bir günüm çok boş geçti bu arada. Bayağı yemek yaptım, boş boş konuştum. Ve hava çok kötüydü. Gününde de çok güzel bir botanik bahçeye gittik, seraya gittik. Çok büyük bir yerdi ve çok tatlı bir yerdi, yeşillik bir yerdi. Görünce anlayacaksınız. Gösterebildiğim kadar gösterdim. Aslında bugün de üçüncü günüm. Sabah kalktım. Bu konuşmayı sabah yapmayı planlıyordum. Ama dersim vardı ve geç kaldığım için yetişmeye çalıştım. Hızlıca koşa koşa gittim. O yüzden anlatamadım hiçbir şey. Bugünü de gösterebilirim. Bugün derste bir arkadaşım, Kazak bir arkadaşım, grup olduk. Grup ödevimiz var. Bir tane küçük bir şirket yaratmaya çalışıyoruz. <laughs> Dersimizin ve ödevimizin konusu bu. Dersten sonra da işte Türk yemeklerini merak ettiğini ve denemek istediğini söyledi. Burada bildiğimiz bir yer var mı diye sordu. Ben de Mangal diye bir yer var dedim. Hemen bulmuştuk. Piotrowska Caddesi'nde, o büyük dediğimiz Lodz'un en büyük caddesi. İstiklal Caddesi'ne çok benziyor bu arada. O caddede Mangal diye bir yer var ve <laughs> Türk yemekleri var. Kebap falan var. Lahmacun var. Denedik biz de bu arada. Gerçekten çok güzel yapıyorlar.
Fine, I'll be fine. Fine.
Kendini geri atma da. Kanka şöyle yapmam lazım. Aynen şöyle yap. Şöyle dur. Biraz yanda. Aynen şu çantanı da arkaya alacak.
Fine, I'll be fine. Fine, I will be. I said it's fine. I feel this way sometimes. Only a minute more.
Şimdi anlatıcımız bizi artık bıraktı. Bayağı her şeyi anlattı. Su kaplumbağalarını anlattı. Bitkilerin özelliklerini ve ne işe yaradıklarını anlattı. Bayağı anlattı. Sonra da işte fotoğraf çekebilmemiz, biraz daha fazla gezebilmemiz için bize müsaade etti. Her yere biraz daha bakacağız böyle. Gerçekten çok, her yer çok tatlı görünüyor. Aşırı yeşil, sadece çok sıcak.
远远见你把手揣进了口袋，落日倾斜下来。或许我的不安在作。
Çok tatlı bir pizzacı bulduk.
So two Palermo?
No,
Okay, one. <laughs> Just one, okay.
Şimdi neyle içelim? Bu burada ilk şarap içişimiz.
Evet. Buna içelim.
Buna içmeyelim. Bu da ilk içişimiz ve ilk bir yere oturup böyle. Daha sonraki içeceğimiz ve deneyimleyeceğimiz tüm mekanlar olsun.
Okey. Ekşi.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Okey.
Fine, I'll be fine. Fine, I will be. I said it's fine. I feel this.
Karnım tasıyor kız. Tasma kız. Şu an size havanın uğultusunu göstermek istiyorum. Şu an gitti uğultu. Tekrar gelsin. Durun. Duyuluyor mu? Evet evet daha iyi. Aynen. Manufakturadan çıktık şimdi. Ee, benim tripod almam gerekiyordu. Biraz daha düz tutman gerekiyor.
Hı.
Aynen. Tripod almam gerekiyordu. Bir de Auchan'a falan girdik bir şeyler bakmak için.
Tesla mı o? Güzel ben. Oo, arabalar çok iyi.
Bayağı iyi. Peki ne yaşadık?
Tesla.
Önce Manufakturaya girmeden önce Santander'de e, euro hesabı açtırmak istedik. Banka hesabı açtırmak. Bir anlatır mısın?
Şimdi biz Santander'e gittik. Ee, banka hesabı açmak için. Bizimle bir tane kadınla ilgilendi. Adı Marta.
Başta çok soğuktu bu arada yani.
Evet. Ama ben şey diye yorumladım. Hani sonuçta İngilizce ana dili değil ve hani konuşmak istemezsin ya hani.
Evet.
Öyle bir soğukluk vardı ama güler, güler yüzlüydü bence.
Böyle bir, ama bir soğukluk vardı. Hiç gülmemişti o ana kadar. Hep işini yapıyordu böyle.
Kız yok ya tat hani şunu alabilir miyim? Alabilirim değil mi falan gibi tatlı soruyordu yani.
Bilmiyorum. Bana birazcık soğuk gelmişti ta ki <laughs> ta ki ben kafamı kıtlatana kadar böyle çat diye.
Bir anda bak oturuyoruz, kadın iş falan hallediyor ama içerisinde içeride ölüm sessizliği var.
Evet, bayağı sessiz.
Sonra Melisa bir anda her zamanki yaptığı gibi kafasını şu şekilde kıtlattı sağa sola doğru ama o kadar yoğun bir kıtlama sesi çıktı ki hani ben alışık olduğum için tepki göstermedim ama o kadın bir anda her şeyi bıraktı ve şöyle bir yüz ifadesi takındı.
Böyle bu şekilde mavi mavi Melisa'ya baktı, geçelim. Ve böyle aynen.
Endişelendi kadın.
<laughs> Sonra işte biz de güldük falan bayağı tabii ki. Sonra dedi ki işte e, ne ne dedi, hep böyle yapıyor mu falan dedi. Ben dedim ha, ben şey dedim. Ha, her zamanki gibi hep yapıyor bunu falan dedi. <laughs> Sonra kadın işte korktuğunu falan söyledi. Bayağı korkunç falan dedi.
Çok korkutucuydu falan dedi.
İşte ben de şey dedim ona, hani evet bazen ben de bakıyorum hani bazen ilk
İlk hayır şey dedin. İlk, ilk ben de böyle tepki vermiştim ama sonradan alıştım dedin.
aynen hani ilk başlarda ilk başlarda bakıyordum yaşıyor mu hala falan diye. Sonra sonra kadın da dedi ki evet ben de öyle sandım, hani ben de bir baktım hani acaba işte dokuz yüz on bir aramam gerekir miydi <laughs> falan diye düşündüm dedi.
Ve tok diye.
Ve çok komik bir anda yani sonra
Sonra bir on dakika sonra falan yine bir ölüm sessizliği vardı.
ve ben şu parmağımı çıtlattım öyle tık diye bir ses çıktı. Sonra hemen bana böyle bu şekilde bak. <laughs> Sonra dedi ki işte hani aynı kaldığınız, aynı yerde kaldığınız için birbirin, birbirinize benziyorsunuz gibi bir şey <laughs> söyledi.
Evet. Etkilendiniz mi birbirinizi mi?
Ben de güldüm bayağı falan yani çok komik bir andı. Diğeri de
Bir on
Etraf o kadar güzel ki, o kadar tatlı ki şu an insanları çekmek çok istiyorum ama sırf ayıp olur diye çekmeyeceğim. Hem küçük bir yer, İngiliz sofralarına benziyor.
Evet, şeyler, bardakları, evet.
Şey, bardakları, tatlıları, çayları koydukları şeyler falan çok böyle İngiliz ortamı var böyle değişik. Her yerde kedi var. Polonya'da hiç görmediğimiz kadar. <laughs> Ve insanlar böyle, e, ya şu an çok ses var ama ilk geldiğimizde özellikle herkes çok fısıltıyla konuşuyordu.
Ve çok güzeldi ve böyle çok çok sessizdi.
Çok sessizdi.
Herkes saygılıydı kedilere, fısıltıyla konuşuyorlardı ve çok güzel bir müzik çalıyor arkadan.
Çok, e, ninni gibi de değil de evet çok sakin bir yer.
Ninni gibi. Çok sakin bir yer yani.
Herkes iç içe ve gerçekten çok tatlı. Keşke gösterebilsem şu an ama insanlar rahatsız olur.
Bir de yani gerçekten hani ilk geldiğimizde çok güzel, hani tam ders çalışmalık, kitap okumalık kadar sessizdi yani.
Evet. Ya şey böyle kimse hani ortam sessiz diye herkes birbirine saygılıydı ama biri konuşmaya başladığında herkes konuşabilir. Kafe sonuçta burası ama özellikle o iki kişi girmeden önce herkes çok sessizdi. Hani kimse rahatsız olmasın şeklindeydi.
Aynen. Yani biz de hani ortama uyum sağladık. Çünkü herkes sessiz konuşuyor yani.
Aynen.
Bu kişilerden de bunu beklerdim açıkçası.
Fısıltıyla konuşuyorlardı. Aynen öyle. Ve şu an biraz daha kalabalıklaştı ve biraz daha ses olmaya başladı. Ama gündüz saatlerinde saat böyle ya gündüz saatlerinde öğleden önce gelirseniz çok daha tatlı olur bence ama öğleden sonra da olabilir.
Aynen. Ya- yan masada kızlar örgü örüyor, el işi yapıyor mesela.
Çay almışlar. Ee, çay zaten inanılmaz, masa çok tatlı görünüyor zaten. Biri örgü örüyor.
Ve en güzel yeri kapmışlar bu.
Evet, biri örgü örüyor sabahtan beri. Diğeri de resim çiziyor. Ee, Birileri el işiyle uğraşıyor.
Bazıları kedi seviyor, biz ders çalışıyoruz. Ya tam böyle çok cozy bir ortam.
Aynen.
Çok tatlı bir ortam gerçekten.
Kediler uyuyor, oynuyor.
Evet. Arada bir kucağınıza geliyor falan.
Tamam, konuşuyorum.
Şimdi mi?
Evet, şu an <laughs> sen su doldururken konuşuyorum. Arkadaşlar şu an biz Easter yemeğine gidiyoruz. Burada Easter bayramı var. Paskalya deniyor. Bu yemeğin amacı da bize tanıtmak bunu.
Yaba Aynen, yabancı öğrencileri tanıtmak.
Yani aynen. Bu Erasmus öğrencilerini tanıtmak. Ama bayağıdır var bu. Birkaç gün önce de arkadaşlarımız gitmiş.
Üç gün yapıyorlar işte.
Aynen. Bir iki gün önce de diğer arkadaşlarımız gitmişti. Şimdi oraya gidiyoruz. Arkadaşlar bu yemeğin amacı Paskalya bayramını Erasmus öğrencilerine tanıtmak. Böyle bir genişçe bir odanın içine böyle sarmal şeklinde bir masa dizmişler ve herkes buraya geliyor şimdi, bütün öğrenciler. Hem tanışma amaçlı hem bayramı tanıtacaklar hem de bir sürü yemek yiyeceğiz.
Exactly three meetings. Exactly three meetings. Let me tell our wishes uh, for, for you from Madame Rector, Professor Elżbieta Rządzińska. Uh, at first, I know that there are some people from
Yerken bile
Bu geleneksel bir şey miymiş?
evet.
Onu boyayacağız şimdi.
Yumurtaları. Okay, when you finish, could you bring it? When you finish, could you bring it? Oo! Ee, şey yapmıyorlarmış. Et yemiyorlarmış. Bir
Laura, uh, could you give me a black pen? Black.
Not good, but not bad. I can eat it.